İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel değişik bir modelle geldim. Hanımlar, bebe mavisi yazmaya güzel bir sıralı bir model yapacağız. Ben bu şekilde renklerimi uydurdum. Siz dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Dilerseniz tek renkle de yapabilirsiniz. Ben iplerimi, makasımı kenara alarak modelimin yapımına geçiyorum. İp olarak bütün iplerim Leylak marka, tek marka kullanıyorum. Ve ben hemen yapımına geçiyorum. Hanımlar, öncelikle ipimi güzel bir şekilde gerdirdim. Şuradan ipimi tutarak iğnemi ipimin altından zürafama batıp çıkıyorum. Şöyle alttaki ipimi iki kere dolayarak ipimi şuraya sabitledim. Şimdi şuraya iyi bakalım. İki tane zürafa atlıyorum. Hemen üçüncüye şöyle bir iki kere doladım. Şurayı bol bırakalım. Bakın bu kadar bol bıraktım hanımlar. Şöyle bol bıraktım. Şuraya batıp geriye geliyorum. Şöyle. Yavaş yavaş iğnemizi bu şekilde alalım hanımlar. Bakın bu şekilde tutun ki ipimiz tam eşit olsun diye. Şöyle geldim. Şuraya zürafa yapalım. 1, bakın 2, 3 ve 4. 4 tane zürafamı yaptım. Şimdi şöyle tekrar şuraya batıyorum. Bu ipim üstte kalıyor. Alttakini bir doladım. Buraya bir tane pırpır. Şöyle. Hemen yanına bir tane daha. Ve aynı şekilde pırpır sayımızı 4'e tamamlayalım. Bakın şuraya 4 tane pırpırımı yaptım. Şimdi kalan boşluğa 1, 2, 3 ve 4. 4 tane şöyle zürafamı yaptım. Şuraya batıp kapattım.
Şöyle modelimizin altı sadece bu şekilde oluyor. Şimdi şuraya kaydım, bir tane zürafa. Aynı şekilde iki tane atlıyorum. Üçüncüye battım. İpimi bol bırakıyorum şöyle. Şuradaki zürafama batıp bakın şuradaki ipimi üstüne atıp geri dönüyorum. Şöyle. Geri dönerken ipinizi bu şekilde iğnenizi tutun. Çünkü ipiniz biri kısa biri uzun olursa kesinlikle model oluşmuyor, bozuluyor. Yine 4 tane zürafa. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zürafamı yaptım. Tepede 4 tane pırpır. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar şuradaki boşluğa 4 tane zürafa. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle. Tekrar şuraya batıp kapattım. Hanımlar, modelimizin altı tamamen bu şekilde oluyor. Bir zürafa daha yapıp aralarına bir zürafa yapıp tekrar aynı modeli aynı şekilde biraz daha yapalım. Modelimiz biraz ortaya çıkana kadar devam edip gelelim. Hanımlar, bu şekilde biraz daha ilerledi modelimiz tam çıksın diye şuradan ipimi koparıyorum. İp eklediğiniz zaman kopardığınız yerden ekleyip devam edebilirsiniz. Şimdi bir tane geride bırakıyorum. Şöyle ikinciye ipimi sabitliyorum. Bu arada bu ipimizi şöyle bol bırakalım. Biraz uzun bıraktım. Sonra onu keseceğim. Bakın şuraya ipimi sabitledim. Buradan ipimi alıyorum. Şöyle ön tarafa gelecek şekilde ayarlayacağım. Şuraya bir tane pırpır yapıyorum. Bakın buraya bir pırpırımı yaptım. Şuradan batarak bir tane zürafa.
Şöyle biraz yaklaştırayım. Hemen bir tane daha ve son olarak bir tane daha. Toplamda bir pırpır 3 tane zürafamız oluştu. Şuradan ipimizi keselim. Fazla olan ipi kestim bu arada. Buradaki zürafama batıp şöyle ipimi bol atıyorum tepeye. Şöyle geriye dönüyorum. Burada bir tane pırpır. Hanımlar bu şekilde altını yaptım. Şimdi üst modeline geçelim beraber. Şöyle renkli ipimi bakın bir tane atlıyorum ikinciye. Şöyle biraz ipimi de bol bırakıyorum. İkinciye şöyle ipimi sabitledim ilk pırpırına. Pırpırın içine batarak burada bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Şimdi buradaki uzun ipimi alıyorum. Şöyle arkadan aldım. Çok sıkmadan bu arada. Şöyle bakın pırpırıma batıyorum. Şuradaki ipim de biraz kısa kestim. Şöyle ilk kere doluyorum. Bu şekilde ipimi de ön tarafa çekiyorum. Şuraya bir zürafa. Buraya da aynı şekilde bir tane daha. Burayı düzeltelim. Şuradaki fazlalık ipimizi keselim. Şimdi buradaki zürafama batıp geriye dönüyorum. Buranın içine batarak bakın zürafaya batıyorum. Burada bir tane pırpır. Şöyle. Bir ileri zürafaya batıyorum. Bir tane zürafa. Tekrar bir ileriye bir tane daha. Şöyle geriye dönüyorum. Burada tekrar bir pırpır. İleriye batıyorum. Bir zürafa, tekrar geriye. Şöyle yaptım. Şimdi tekrar tepeye batarak hanımlar isterseniz bir, isterseniz iki, isterseniz 3 tane pırpır yapabilirsiniz. Ben şöyle 2 tane yaptım. Hemen bir alta batıp buraya bir tane pırpır. Tekrar bir alta batıp şuraya bir pırpır ve son olarak yeşil pırpırımın içine batarak Şöyle buraya bir tane pırpır. Şimdi buradan bu şekilde yaptım. Buradan ipimi koparıyorum. Şimdi farklı renk ipimi takıp geliyorum. Hanımlar, yazmamın kendi rengini taktım. Şimdi yine buradan şöyle ipimi uzunca bıraktım. Buraya ipimi sabitliyorum. İlk pırpırıma sabitledim. Buraya pırpırın içine batıp bir tane pırpırımı yaptım. Şöyle arkadan alalım bu ipimizi, uzun ipimizi şöyle. Bakın bu şekilde alalım. İkinci pırpırıma batıp şuraya bir tane zürafa yapacağım. Şöyle bir zürafa. Şunu da biraz sıkalım. Bu şekilde. İkinciye battım. İki zürafa. Üçüncüye battım. 3 zürafa. Elimizden şurayı düzeltelim. Düzeldikten sonra şuradaki fazla ipimizi keselim. Şöyle. Tekrar şimdi şuraya batıp geriye gidiyorum. Burada bir tane pırpır. İkinci zürafaya battım. Bir zürafa. Üçüncüye batıyorum. İki zürafa. Tekrar geriye. Şöyle. Şuraya bir tane pırpır. Buraya bir zürafa. Geriye gidiyorum. Hanımlar, tepede tam iki tane pırpırımızı yapalım. 1 2. Şimdi şuraya batıp tek tek aşağı gelirken pırpır yapalım. Bir pırpır, iki pırpır ve 3 pırpır. Şöyle oldu hanımlar. Modelimiz bu şekilde. Tekrar bir tane atlıyorum. Diğer rengimi de yapıp geliyorum. Hanımlar, bu şekilde modelimi bitirdim. Diğer rengimi de yaptım. Gördüğünüz gibi gayet güzel, kullanışlı, sık bir model. İnanın ütü bile istemiyor. Ütüsüz bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.